İşte yeni vilayetimiz Adıyaman. Dört kazası, 15 nahiyesi, 292 köyü ve topyekun iki yüz bine yakın nüfusuyla yeni Adıyaman vilayetimizin bayram yapan merkezini görüyoruz. Adıyaman'a varıldığı zaman civar köylerden, kazalardan ve nahiyelerden akın akın gelen 40 bine yakın halk heyeti sevinçle karşılamaya çıkmıştı. Adıyaman o gün yedisinden yetmişine kadar bayram yapıyordu denebilir. Büyük Millet Meclisi Reisi Refik Koraltan ve Dahiliye Vekili Doktor Namık Gedik, vilayet konağına kadar güçlükle yol alabilmiştir. Halk yolları tıkıyor, kendilerini bugüne kavuşturanların temsilcilerini yakından görmek, onlarla beraber bulunmak arzusunu yenemiyordu. Vilayet konağına kadar bu şevk ve heyecanla gelindikten sonra... ...belediye reisi heyete adı Yamanlıların şükranını sunmuştur. Müteakiben bir genç adı adına vilayet keşliğinin sevincini belirtmiştir. İç el Hüseyin Fırat, Adıyaman'ın yıllardır bugün olan hasretini ifade etmiştir. Dahili vekili Doktor Namık Gedik, Adıyaman'ın yaşadığı bu tarihi günde hükümetin halk hizmetine ve memleket kalkınmasına verdiği ehemmiyetten bahsetmiş, vatandaş gönlünü en zengin tahtlardan daha zengin telepki ettiğini söylemiştir. Sayın Koraltan, Büyük Millet Meclisi'nin selamını Adıyamanlılara tebliğ ettikten sonra, sık sık alkışlarla kesilen mutkunda Adıyamanlıların bayramının ebedi olmasını dilemiş, ve kendisini tamamen halkın hizmetine, ...ve memleketin kalkınmasını vermiş olan hükümetin içeride ve dışarıda itibarını belirtmiştir. Koraltan başkanlığındaki heyet, bundan sonra yeni Adıyaman vilayetine bağlanmış bulunan Besni kazasına uğramış... ...Besnilerin sevgi tezahürleri arasında kaymakamlık binasına kadar gitmiştir. Makamlık binasında Sayın Koraltan, Adıyaman vilayetinin resmen faaliyete başlamış olmasından duyduğu sururu belirtmiş ve Besni'nin şimdi Adıyaman vilayetinin en kuvvetli konu olduğuna işaret etmiştir. <laughs> Büyük Millet Meclisi Reisi ve Dahiliye Vekilimiz, yeni bir idari varlığa kavuşmuş olan Adıyaman dahil, huzur içinde çalışan ve gelişen bir vatan bölgesinden Ankara'ya en sevinçli haberlerle dönmüşlerdir.